Arkadaşlar merhabalar, ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeni Sefa Yozgat. Bu videomuzda 3 adım TYT fizik kitabının elektrik devreleri konusunun ikinci adım sorularını çözmeye çalışacağız. Hemen birinci sorumuza geçecek olursak bize volt amper grafiği verilmiş, KLM dirençleri verilmiş. Bu dirençler de birbirlerine şekildeki gibi bağlanmış. Bu devrenin diyor eşdeğeri kaçtır? Biz önceki soru çözüm videolarında söylemiştik. R eşittir V bölü I. Şimdi K direncini bulacak olursam RK eşittir. Burada voltajım 80 iken akımım 20. Yani RK eşittir 80 bölü 20'den 4 ohm gelir. RL'ye bakalım. RL'nin tam kestiği yer şurası. 60 bölü 10'dan RL 6 ohm gelir. RM'yi yazalım. O da şu noktada tam kesiyor. 60 bölü 20'den 3 ohm gelir. Şimdi yerine yazacak olursak L 6 ohm, M 3 ohm, K 4 ohm ve yine K verilmiş 4 ohm. Buranın eşdeğer direnci sorulmuş. Arkadaşlar dedik ki artık 6 ile 3'ü gördüğümüzde 2 diyeceğiz. Nasıl buluyorduk? 6 çarpı 3 çarp bölü topla 6 artı 3 yani 18 bölü 9'dan burası 2 ohm bulundu. Burada da iki tane özdeş direncim var. Özdeş dirençlerde eşdeğer direnç, direnç değeri bölü 4 bölü sayı, buradan da 2 ohm bulunur. Sol taraf 2, sağ taraf 2 birbirlerine seri olduğu için birinci sorumun cevabı D şıkkı 4 ohm bulunur. İkinci sorumuzda bir devre verilmiş. Devredeki potansiyel metre 16 voltu ölçmüş. Buna göre diyor A ampermetresinde okunan değer kaçtır? Özür diliyorum. Potansiyel metre yani voltmetre 16 ölçmemiş. Üreteç 16 volt. Buna göre denilmiş voltmetre ve ampermetre kaç değerini ölçer? Arkadaşlar buranın önce bir eşdeğerini bulayım. Sağ tarafta 4 tane 4 ohmluk direncim var. Direnç değeri bölü direnç sayısı 4 bölü 4'ten 1 ohm bulunur. Burada da ne yapıyorduk? Çarp bölü topla. 4 çarpı 12 bölü 4 6 4 artı 12'den ne gelir? 48 bölü 16, bu da 3 ohm değerini verir. Yani burası toplam 3 ohm. Şuranın tamamı toplam 1 ohm. Bunlar birbirine seri. R eş, devrenin R eşi 3 artı 1'den 4 ohm bulunur. Benim potansiyelim 16. 16 eşittir V eşittir I çarpı R. R değerim 4. Buradan I değerim 4 bulunur. Şimdi şurayı temizleyecek olursak burada 4 ohm'dan ve 12 ohm'dan geçecek akım miktarı 3K'ya K'dır. Direnci az olan yerden akım fazla geçecek. Toplam 4K var. Gelen akımım, ana kol akımım da 4 amper. Yani 4K eşittir 4 amperden K buradan 1 amper bulunur. Şunu diyeceğiz. 4 ohmluk direncin üzerinden 3 amper. Şuraya 3 amper yazalım. 12 ohmluk direncin üzerinden geçen akım da 1 amper olur. 3 çarpı 4'ten burası 12 volt değerini gösterir. Ampermetrede okunan değer denilmiş. Şimdi buradan 4 amper geldi. 4 ohmluk direncim var. Hepsinden K geçer. K'yı biz 1 bulduk. Burası 1 amper, 1 amper, 1 amper ve 1 amper. Özdeş dirençler üzerinden geçen akımlar eşit olacak. Çünkü burada arkadaşlar dirençler nasıl bağlanmış? Paralel. Bunların potansiyelleri de eşit olacak. 4 çarpı 1'den 4 volt, 4 çarpı 1'den 4 volt gelir. Ampermetrede okunan değerim de 1 amper olur. Voltmetre 12, ampermetre 1 değerini gösterecek. Doğru cevabım A şıkkı olur diyelim. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda iki tane üreticim birbirine paralel bağlanmış ve ampermetrede okunan değer istenmiş. Bu iki 8 ohmluk direncim birbirine paralel bağlanmış ve özdeş. Burada özdeş direncimizi nasıl buluyorduk? Direnç değeri bölü direnç sayısından buranın toplam eşdeğeri 4 ohm. Voltaj 8 volt. Paralel bağlılarda voltajın değeri, toplam voltaj değeri bir tanesine eşitti. 8 volt eşittir 4 çarpı i'den i buradan 2 amper bulunur. Yani devrede dolanan toplam akım 2i'dir. 2 amperdir. Burada iki tane üreticim olduğu için 1 amper birisinden, 1 amperde birisinden geçer. Ampermetrede okunan değer 1 amper değeri olacak diyelim. Dördüncü sorumuza bakalım. İç direnci önemsiz 10 voltluk bir üreteçle kurulmuş elektrik devresinde ampermetrede okunan değer 2'dir. Burada birbirlerine paralel bağlı 3 tane neyim var arkadaşlar? R direncim var. Buradan geçen akım 2 amperse buradan geçen akımım 2 amper, buradan geçen akımım 2 amper olur. Toplam ne gelecek? Buradan geçen akım 3 amper, buradan geçen akım 3 amper olur. Toplam ana kol akımım 6 amper olur. Şimdi V eşittir I çarpı R. İ'miz kaç? 6. R buradan ne gelecek? 10 bölü 6 değeri gelir diyelim. Şimdi şöyle bir durum var. Burası 3R. 3 tane R var. Buradaki eşdeğer direncim 3R R bölü 3. Bir de burada R bölü 2'miz var. Burası ne gelir eşdeğer direncim? Burayı 3 ile, burayı da 2 ile genişletirsek 5R bölü 6. Devrenin eşdeğer direnci 5R bölü 6. Potansiyelim 10 volt. 10 volt eşittir. Akımı 6 amper bulduk. Çarpı 5R bölü 6. Buradan 6'lar gider. 10 volt eşittir 5R'den buradan R değerim 2 değeri alacaktır. Dördüncü sorumuzun cevabı B şıkkı 2 olur. Beşinci sorumuz potansiyel farkı oluşturarak yük hareketi sağlayan devre elemanına üreteçlenir. İç direnci önemsenmeyen üreteçler için verilen yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Üreteçler kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çevirir denilmiş. Bu doğru arkadaşlar. Üreteçler içindeki kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çevirir. İki seri bağlandıklarında toplam EMK'ları potansiyel farklarının toplamıyla bulunur. Arkadaşlar üreteçler eğer doğru bağlandıysa, evet burası 8 volt, burası 2 volt ise toplam 10 volt gelir. Ama bu üreteçler birbirine Zıt bağlandıysa 8 volta 2 volt burada farklarıyla bulunur. Kesinlikle dediği için ikinci öncülüm doğru olmaz. 3. Paralel bağlı özdeş üreteçlerin toplam EMK'ları herhangi birisinin EMK'sına eşittir. Dedi ki paralel bağlı üreteçlerde potansiyel birinin EMK'sına eşittir. Dördüncü öncülüm bir elektrik devresinde paralel bağlı özdeş üreteç sayısı artırılırsa üreteçlerden daha fazla akım çekileceği için tükenme süresi artar. Yanlış bir kavramdır. Üreteçler paralel bağlandığında bir üretece paralel bir üreteç daha eklenirse devrenin tükenme süresi ne diyeceğiz arkadaşlar? Artar. Fakat üzerinden geçen akım, yani üreteçlerden çekilen akım artmaz. Bu yüzden bu cümlem yanlış olacak. Üreteçlerden daha fazla akım çekileceği için denilmiş. Yanlış olacak. Üreteçlerden daha az akım çekileceği için ne diyeceğiz? Tükenme süresi artar. Doğru cevabımız B şıkkı 1 ve 3 olur diyelim. Altıncı sorumuz, bir direnç verilmiş. Boyu 11L, toplam direnci de 11 olmuş. Bu 2L, 3L ve 6L olarak bölünmüş. Ben buraya 2 ohm, buraya 3 ohm, buraya da 6 ohm diyebilirim. 6 ile 3'ün eşdeğeri paralel bağlı 6 ile 3'ün eşdeğeri 6 çarpı 3 bölü 6 artı 3'ten 18 bölü 9 yani 2 bulunur. Bir adet 2 aşağıda oluştu. Bir adet 2 yukarıda, 2 tane özdeş 2'm var. 2 bölü sayısı kaç? 2. Buradan 1 gelir. 6. sorumun cevabı A şıkkı olur. 7. sorumuz V1 bölü V2 oranı sorulmuş şekildeki devrede bağlanan bu voltmetrelerin. Ben burada I akımı geçirsem I akımı gelip buradaki bütün dirençlerin üzerinden geçecek. Bu dirençteki devredeki dirençler birbirlerine seri bağlı. Ben buranın potansiyeline V dersem buranın potansiyeli 2V, buranın potansiyeli 3V olur. Artı uca ben V, 2V ve 3V toplayıp 6 volt dersem eksi uca da 0 diyeceğim. V2 değerim 6 volt değerini ölçer. 6 volttan 1 volt çıkartırsam N kısmındaki voltaj değerim 5 volt bulunur. V1 de 5 volt ile 0 arasını ölçtüğü için 5 volt değerini gösterir. Oranını sormuş. V'ler gider. Doğru cevabım 5 bölü 6 A şıkkı bulunur diyeceğiz. 8. sorumuz hangi lambanın parlaklığı en fazladır? Devre nedir arkadaşlar? Karışık görünmesine rağmen şunu bileceğiz. Devredeki en parlak lambalar üretece paralel bağlıdır. Bakıyorum P lambasının uçları üretece direkt paralel bağlı olduğu için en parlak yanacak lamba nedir? E şıkkı olan P lambasıdır diyeceğiz. 9. sorumuz. 9. sorumuzda S anahtarı açılırsa K, L, M, N lambalarının parlaklığı nasıl değişir denilmiş. Arkadaşlar K lambası üretici paralel bağlı olduğu için anahtarların açılıp kapanması K'yı etkilemez. Yani K burada değişmez diyeceğiz. Ben burayı bir harflendireyim. K, K, burası L olsun, burası M ve burası M. Şimdi bakıyorum iki tane birbirine paralel, iki tane birbirine paralel ve bunlar da birbirine seri. Üreticinin voltajı V ise buradaki lambamın voltajı V bölü 2, buradaki lambamın voltajı V bölü 2, burası V bölü 2, V bölü 2 olur. S anahtarı açılırsa demiş. S anahtarı açılırsa bu artık devreden çıkacak. Burada şunu diyeceğiz. İki tane şurası, şunlar birbirine ne olacak? Paralel. N de bunlara seri olacak. Yeni voltaj değerlerimi yazacak olursam N'nin voltajı 2V bölü 3, buraların voltajı L ve M'nin voltajları V bölü 3'e V bölü 3 olur. Yani K'nın voltajı değişmez olacak. Özür dilerim. B şıkkı, D şıkkı ve E şıkkı elenir. N'nin voltajı L ile sırasıyla gidelim. L'nin voltajı V bölü 2'den V bölü 3'e geçtiği için L'nin parlaklığı azalacak. Değişmez, azalır. M'nin potansiyeli azaldığı için azalır. N de V bölü 2 idi başlangıçta. Son durumda 2V bölü 3 olmuş. Potansiyeli arttığı için artar. Değişmez, azalır, azalır, artar diyeceğiz. 9. sorumuzun cevabı C şıkkı olur diyelim. 10. sorumuz 4 ohmluk dirençler iç direnci önemsenmeyen üreteç ile şekildeki bir devre kurulmuş. R1 direncinden 5 saniyede açığa çıkan elektrik enerjisi 5 Joule'dür. Enerjinin formülü neydi? E eşittir I kare çarpı R çarpı T'den ne diyeceğiz? Enerjiyi bulacağız. Enerjimiz kaç verilmiş? 80 verilmiş.
İ'yi bilmiyorum. I kare çarpı direncim nedir? R çarpı R değil, buraya 4 yazacağız. I kare çarpı direncim 4. Toplam kaç saniyede? 5 saniyede. Burası ne gelecek? 4 çarpı 5'ten 20. 80 bölü 20 I kare buradan gidecek. I kare eşittir 4. I eşittir 2. Burada bir dirençten 2 geçiyorsa bunların direnç değeri birbirine eşit olduğu için bundan da 2 geçer. Toplam 4 amperdir. Bu dirençler üretece paralel bağlandığı için buradaki bir direncin voltajı buraya bir voltmetre bağlarsam üreticin voltajına eşit olur. 2 çarpı 4'ten 8 volt bulunur. 10. sorumuzun cevabı D şıkkı olur. Son sorumuz 11. sorumuz. 11. sorumuzda bir elektrik faturası hesaplandırılmış. Televizyon 100 watt, klima 2000 watt, lamba 60 wattmış. Öğrenci saat 10'da açık bırakıp saat sabah 8'e kadar cihazlar açık kalmış. 1 kilowatt da 0.5 TL'ymiş. Ben hemen bana verilen değerleri kilowatt cinsinden yazayım. 2000 watt 2 kilowattır. 2 kilowatt artı burası 100 watt 0,1 kilowattır. Artı 0.06 kilowatt. Toplam kaç kilowatt etti? 2,1,6. 2,16 bulundu. Toplam kaç saat geldi? 10 saat. 2,16 çarpı 10. Bu toplam kilowatt değerim. 1 kilowatt da neymiş? 0,5 TL'ymiş. Burayı da 2'ye bölersem sonuç ne gelecek? B şıkkı 10,8 bulunur diyeceğiz. 11. sorumuzun cevabı B şıkkı 10,8 TL olacak. Arkadaşlar bu soru çözüm videosunu da bitirmiş bulunuyoruz. Diğer soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.